Merhaba, bu videoda sizlere doğru bilinen bir yanlıştan bahsedeceğim. Diş fırçalarımızı lütfen fırçalamaya başlamadan önce ıslatmayalım. Daha çabuk köpürsün diye çoğu insan fırçasını, macununu ıslatıyor. Ancak yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Siz diş fırçanızı ve macununuzu ıslattığınızda daha hızlı köpürüyor ve köpüreni de hemen tükürdüğümüz için fırçalama sürelerimiz azalıyor. Biz diş fırçalarken fırçalama süremizin azalmasını istemeyiz. Çabuk köpüren bir macun da psikolojik olarak fırçalama süremizi kısaltıyor. Bu nedenle lütfen diş fırçanızı ve diş macununuzu ıslatmayın. Kuru bir şekilde fırçalamaya başlayın ki fırçalama süreniz kısalmasın. Fırçalama sürelerimiz yaklaşık 3-5 dakika sürmelidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, faydalı bulduklarınızı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Sevgiler.